Evet, bugün günlerden yıkama günü. Uzun zamandır yıkamıyordum arabayı. Bugün yağmur yok ama yarın yağmur var ama olsun. Bugün yıkamamdaki bir amaç var. Başka bir amaç daha var. Videoyu izleyin, göreceksiniz zaten. Şimdi arabanın hali şu halde. Araba leş şu an zaten. Hızlı bir yıkama yapacağım. Üzerine toz da konuyor, kalıyor, yapışıyor, kalıyor. Hazırsak yıkamaya başlayabiliriz.
Allah'ıma kitabıma da. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Hatta bu ne boktur benim bak.
Şimdi fırçayı bir alalım. Yes, yes, you.
Yes, yes, y'all. You don't stop. K R S One.
Dur la.
Dur oğlum dur.
Dur.
Hatta bu ne boktur benim bak.
Allah Allah. Bu nasıl bir şeydir böyle ya? Çat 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 çat. İyi mi olur? Köpük mü olur? Allah Allah, süresi de kısaymış. Süresi bayağı kısaymış. Hep boş hava sıktık.
İşimizi görmelisin.
Bir sürü hava sıktı. Ondan sonra süre bitti. Anlamadım ki. Allah anlamadım. Gelin lan. Dedim ya hızlı bir araba yıkama operasyonu yapacağım. Çünkü hem hava kararacak hem yarın yağmurlu. Ama kaba pisliğinden bir kurtulmak da istedim yani. Totosunu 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 yıkayalım. Biraz da jantlarımızı temizleyelim. Serinin kaçıncı videosu? Seriye kaldığımız yerden devam. Let's go. Arabayı bugün yıkamamın sebeplerinden biri kargo açılışı yapacağız yine. <laughs> Değişik bir kargo açılışı. Araba fazla kurumadan şu ürünü denemek istiyorum arkadaşlar. Canlı canlı. Sizin yanınızda açmak istedim. Ay. İşte bu. Evet. Turtle Wax'ın seramik boya korumasını hemen uygulayalım. Etkisini ben de merak ediyorum. Ben de ürünü yeni aldım. Uzun zamandır takip ediyordum. Amazon'da indirim vardı. İndirimden hemen aldım. Ve şu an sizin gözünüzün önünde ben de test edeceğim. Bakalım. Şu an camlara da sıkayım da yağmur kaydırıcılığı, su kaydırıcılığına falan bakalım. Hepsini test etmiş olalım. Şöyle aynalarımıza da sıkalım. Bunu da çöpe atabiliriz. Kargo açılışımızı yaptığımıza göre. Bir de şu ayna kaldı. Tamam. Şimdi gelelim kurulamaya. Evet. Şu yeni aldığımız gıcır bezimizi bir alalım artık elimize. Mavi bezi de bir denemiş olurum.
Araba çok kirli. Bayağı kirli araba. Bez bile kaymıyor. O kadar kirli ki araba. Yani bir de buranın köpüğünü köpüğüyle yıkadığım için şu an hızlı bir şekilde bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Bez bile zor kayıyor arkadaşlar. Yani şu anda belki de çoğunuz şey diyordur. Lan bu havada arabaya wax mı uygulanır diye de e, kışın kapalı garajım yok. Ne yapacağım? Nerede uygulayacağım? Güneşi bulanınız varsa bana da söyleyin. Güneş yok ki piyasada. Güneşi biz görsek. Ya ben bu wax'ı merak ediyorum. Suyu muyu tutacak mı? Tozu mozu tutacak mı? Kaydırıcılığı nasıl? Nacizane. Birkaç, birkaç kelimesi. Camlarımızı bir çekelim. Heh. Ürünü kendi paramla aldım arkadaşlar. İşbirliği falan değil. Sponsorlu da değil. Kendim alıyorum. Merak ettiğim ürünü deniyorum. Test ediyorum. Sonra sizlerle paylaşıyorum. Eminim sizin aralarınızda, yani bu videoyu izleyenlerin arasında bu ürünü merak eden vardır ya da kullanan vardır. Mutlaka vardır yani. O yüzden birilerine faydam oluyorsa ki bilgi paylaştıkça güzel. Lütfen siz de videoyu beğenip ücretsiz olan beğenme butonuna veya paylaşma butonuna basmayı unutmayın. Çevrenizde arabacı olur, arabasını seven arkadaşlarınız olur, babanız olur, akrabanız olur. Onlara mutlaka linki paylaşın. Onlar da izlesinler videoyu. Onlar da yorum yapsınlar. İyi ya da kötü hiç fark etmez. Ben kendimi geliştirmek için zaten sürekli video çekmeye ve üretmeye çalışıyorum.
Camlarda daha kaygan sanki seramik. Ama tamponda dediğim gibi ya çok kirli olduğundan tampon çok istediğim gibi kaymadı. Şimdi şununla da detaying yapalım. Önce ayrıntılı yerleri kurulayalım. Camlarda leke meke kalmasın. Ha, şimdi acaba mavi bez de yeni. Yeni olduğu için mi kaymıyordu ki? Bak bu kayıyor bayağı bir. Yani şuna bak. Bayağı kolay kayıyor bu. Bu çünkü benim eski bezim. Diğer mavi bez yeni bez. Acaba yeni bez olduğu için mi kaymadı ki arabaya tutundu? Allah Allah. Al sana çatışma. Yani mavi bezi de bir denemek istedim yani sizlerin önünde. Aldım o bezi. Hatta videosunu da paylaşmıştım. Bugüne kullanmak nasip oldu. Ne yapayım? Her gün yağmur, her gün yağmur. Hatta yarın da yağmur var. Ama arabayı da yani yağmur yağıyor diye de böyle yıkamamazlık yapınca üzülüyorum yani. Sonuçta elimiz ayağımız araba. Bu bezle kurulayınca biraz içime sindi çünkü kayıyor. Yani o wax'ı şeyini bu bezle aldım tadını. Şimdi bir de şu bezle aynalara bir daha bir bakalım. Bunlar acaba cam bezi mi ki? Ben arabada kullanırım diye aldım ama herhalde bunlar cam bezi gibi geliyor bana sanki. Bakayım bir. Bunlar cam bezi acaba? Acaba. Yoksa o mavi mi cam bezi? <laughs> Sanki bu aynayı daha güzel temizledi. Bu herhalde cam bezi. Diğer maviyi bilmiyorum ama bu arada bu sesle gerçi e, Osmo Pocket'tan alırım. Dün incelemiş olduğum bu Lazım marka magneti buraya yapıştırdım. Arabanın açısını ayarladım. Buradan çekim yapıyorum. Görüyorsunuz. Telefonum elimde zaten. Her yıkamada bir şey unutuyorum. Ha, şu kargo poşetinin içine koysam arabam ıslanmaz ya. Aynen. Kargo poşetinin içine koydum şöyle. Şimdilik iyi oldu. İç camları bir ıslak bezle bir silip sarı bezle de kurulamayı düşünüyorum. Yağmurlu havalarda ya da kışın araba kullanmak keyif vermiyor aslında. Niye vermiyor? Çünkü yağmur yağıyor, yol parlıyor. Hiçbir yeri görmüyorsun. Arabanın camları buharlanıyor. Kör körüne gidiyor. Şununla da bir kuruladık mı tamam. En azından <clears throat> tozunu bile almış olsam belki ee, buhara bir nebze de olsa. Uzun bir video oldu sanki. Hiç durdurmadım videoyu bu arada. <laughs> Çekiyorum.
Bakarım bazı yerlerini kesmem gerekirse keserim tabii ki. Dediğim gibi amacım sizlere daha iyi bir içerik sunabilmek, daha faydalı videolar istiyorum. Ee, hızlı bir yıkama için gene bayağı bir uğraştım. Bir beğeni hak ettim diye düşünüyorum. Hatta bakın size şöyle bir şey daha yapayım. Bir dakika. Mesela aldım bunu. Aldım bunu. Geldim. Yapıştırdım arabaya. Çevirdim kapıya. Biraz da yukarı kaldırdım. Magnet olduğu için çok işime yarayacağını düşünüyorum. İnşallah aktif şekilde kullanırım böyle. Çünkü her yere yapışıyor. Siz de şu an Ulanzi markasının deneyimini paylaşıyorum. Hop, dönme mesela. Mesela şu an arabanın kapısına yapışık şekilde magneti açıyorum. Gördüğünüz gibi aldım. Nereye çekiyor şu anda? Hop, yapıştırdım. Çevirdim kapıya. Şu an bunlar doğaçlama yapıyorum ha. Kurgu falan değil arkadaşlar. Doğaçlama nasıl kullandığımı görün diye magnetin. Hatta cep telefonuyla da çekeyim. <laughs> Nereye yapıştırdığımı görün yani. Bakın buradan yapıştırdım. Hem beni çekiyor hem bu ürünü de işte şu an ilk denemem. Birkaç denemeden sonra herhalde kendini gösterir. Çünkü araba şu anda çok kirli. Ee, ben de sizin önünüzde açtım zaten kargoyu. Kargo gelmişti. Deneyeceğim, kullanacağım. Sizlerle de yorumlarımı paylaşırım ama bu ürünü gerçekten uzun zamandır takip ediyorum. Neredeyse bir, bir buçuk, bir buçuk senedir ben takip ediyorum. Bakalım ürünü beğenirsem zaten. Bir Turtle Wax bu işin erbabı diye biliyorum ben. Şu ürün. Heh. Arabamı dediğim gibi hızlı bir şekilde yıkadım. Çünkü vaktim yok. Hem hava kararacak hem de yarın yağmur da yağacak. Hem o ürünün kutu açılışını yapmak istedim. Hem test etmek istedim sizin gözünüzün önünde. Güzel bir video oldu bence. Hani günlük bir vlog gibi oldu. Belki yeni bir seriye başlarız. Honda Civic'le günlük vlog diye. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.